Biri size bir silah doğrultsa mesela yüzünüze, sizi öldürmeye kararlı, ne yaparsınız?
Hı.
Şöyle bir eğitim verdiler. Kendinizi anlatın. Kim olduğunuzu, gerçek hikayenizi. Belki o zaman içindeki vicdanı uyandırabilirsiniz.
Kitaplar, filmler hep bunu anlatır. Böyle mükemmel büyülü bir an, iki insanın ruhunun buluşması. Daha sonra da kopamazlar birbirlerinden.
İyi misin?
Seni düşünüyorum. İyi geliyor.
Ya her insan bir dünyaymış, ben bunu anladım. Prensipler, kurallar değil, kişi önemliymiş. Ve bu kişi gerçekten dışarıdan ne kadar korkunç görünse bile.
İyi kötü görünür, kötü de iyi. Evrenin en büyük kahpeliğidir bu. Bütün o kibarlıklar pisliği örtmek içindir. Senin gibilerin de ayna kaba dedikleri asıl iyilerdir. O yüzden iyiler her zaman kötülere yenilir.